Şeyhimiz, bizler garip rençberiz. Arapça da bilmeyiz. İçimizden geçen de kendi dilimizce dua ederiz. Amma şüphe ederiz, Türkçe dualarımız kabul olur mu? Allah Türk dilin bilir mi?
Allah her dili bilir Hüseyin Efendi. Türk dilin bilir, Acem dilin bilir, Arap dilin bilir, Kürt dilin bilir, Bizans'ın dilini dahi bilir. Urum'un, Ermeni'nin, zalim Moğol'un, Babür memleketindeki Hinduların, Çinlilerin, dahası dilsizlerin dilin dahi bilir. Taşın, toprağın, akan suyun, doğan günün, batan ayın, dönen gezegenin, ağacın kovuğundaki kurdun, karın altındaki solucanın, denizin karnındaki balığın, balığın karnındaki Yunus'un, maddenin, mananın, o her dili bilir. Biz bilmeyiz. Ol sebepten akıl der ki, Hüseyin Efendi'nin gönlü rahat ola. O senin duanı sen etmeden bilir. Biz bilmeyiz. Biz bir ana dilimizi biliriz. Her kişinin dili anasından emdiği süt gibi o kişiye. Hem helal hem hayati. Yeter ki tevhid dilini unutmayalım. Manayı bozmayalım.